Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaya.
Ben Kuzey.
Bugün sizlerle beraber Kuzey ile beraber smoothie challenge yapıyoruz. Ee, her zaman video oyunu olmasın dedik. Bir kere de böyle değişik challenge'lar geleceğiz demiştik size zaten. Şimdi smoothie challenge'la beraberiz. Malzemelerimizi tanıtalım hemen hızlıca. Benim meyve olarak çilek var azıcık. Senin ne var Kuzey? Meyve olarak.
Arkadaşlar bende de muz var. üç, dört tane muz doğradım. Bir tane, e, üç tanesini şey için e, ne derler? E, bir şey içinde bir tanesi de desen olarak yaptım.
Dışı içinde birkaç tane, tamam anladık. Tamam. Ee, sonra diğer malzeme abur cuburlarım var. İkimizin de dondurması var. Ee, beyaz normal sade dondurma. Sütlerimiz var. Bunlar zaten klasik malzemeler. Bir de benim ayrı olarak toz şeker var. Ee, bir de Kuzey'in buzu var. Onu da unutmayalım.
Evet, ben çünkü şey gibi yapacağım. E, frappuccino gibi yapacağım.
Evet. E, o zaman hemen başlayalım şimdi. Ben hemen şimdi şöyle bir robot var. Böyle kap gibi bir şey. Bunun içine ekliyorum. Sen nerede yapıyorsun bu arada? Bunu çırpı çırpma işlemini falan.
Evet, ben de hazırlıklarıma başlıyorum o zaman.
Evet, şimdi çileğimi ben koyuyorum kabımın içine. Evet, şimdi çilek.
İlk önce bütün buzlarımı koyayım.
Evet, çileği koydum. Sonra bunun içine ben ee, şöyle bir bir yemek kaşığı, e, bir, bir buçuk yemek kaşığı şeker koyuyorum. Tam bir buçuk değil, bir çeyrek gibi. Şimdi bunu karıştıracağız. Burada biraz ses çıkabilir ama.
Arkadaşlar ben full göz kararı yapıyorum.
Aynen, ben de. Aynen öyle. Hiç tarifi yok yani.
Şimdi bir kap buz yapacağız arkadaşlar.
Evet, hazır mısınız? Çırpıyorum. Evet, benim gerçekten çilekler çok güzel görünüyor yalnız yani şu anda. Şöyle şöyle tam gösteremiyorum ama aynen gösterebiliyorum. Şöyle güzel bir karışım oldu. Şimdi bunun içine
Şimdi benim buzlarla işim bitti arkadaşlar.
sen de yaptığın işlemleri göster bu arada, ne yaptığını.
Evet arkadaşlar, ben şu anda buzları koydum. Esprisi sileyim şuraya bir dakika.
Şimdi ben şu an çileklerimi ve şekerimi yaptım. İçine birazcık süt ekliyorum.
Evet arkadaşlar bakın. Şu anda ben yapışım şuraya.
Şimdi ben sütü kıvamına göre ekleyeceğim. Biraz karıştırayım. Tamam, şu an.
Tam da buzdan sesi geliyor.
Şu anda çok güzel görünüyor. Biraz daha süt ekledim. Bu yeterli olacaktır bana. Biraz dondurma ekleyeceğim şimdi.
Koyuyoruz arkadaşlar.
Dondurmamız da Maraş dondurması. Evet, şöyle bir bir yemek kaşığı, dolu bir bir yemek kaşığı. Şöyle.
Ben böyle değişik şişler yapacağım arkadaşlar. Güzel şişler yapacağım.
Kanka sen yaptığın şeyleri sen de göster de böyle koyarken falan.
Ben arkadaşlar şimdi sütümü koyuyorum.
Evet, ben şimdi bunu biraz daha çırpacağım.
Şu anda güzel oluyor. Fena değil. Evet, dondurmamı da erittim içinde güzelce.
Arkadaşlar ben sütümü de koydum.
Şu anda çok güzel, şu anda çok güzel oldu yalnız ha.
Şimdi dondurmamı koyacağım.
Çok böyle pembe bir şey oldu. Tabii şu an göremiyorsunuz. En sonunda biz fotoğraf ekleyeceğiz bunlara. Şu anda bir resmen smoothie şu an oldu gibi. Yolun yarısına geldi yani. Şimdi ben hemen bardağımı alıp geliyorum. Sen o sırada arkadaşlara sohbet et.
Ben şimdi dondurmamı koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dondurma. Benim için bir kap yetiyor arkadaşlar. Yani bir kap derken <laughs> şey bir kap fazla tabii ki.
Açamadım.
Ee, benim için bir tane böyle dilimlenmişlerden yetiyor.
Evet, ben geldim bu arada. Bardağım bu şekilde havalı bir bardak. Şimdi bu içine çok çok canım çekti. Ha, çok güzel duruyor. Şöyle size de göstererekten. Of, şuna bakar mısınız? Çok güzel olmadı mı şu anda? Çok güzel gözüküyor. Evet, şimdi
Şimdi ben dolaba koyuyorum çünkü bunlar iyice duruyor.
şimdi ben geliyorum hemen. Bir dakika. Ee,
Evet arkadaşlar, buzumu koydum, sütümü de koyuyorum. Şimdi sizlerin huzurunda ben de çırpıyorum. Ve artık ilk milkshake'im hazır olacak.
evet, çok güzel oldu. Şimdi ben sütten böyle köpük gibi bir şey hazırlayacağım ama onun için kırmızı bir şey lazım.
Ve benim bardağım bu arkadaşlar. Benim de
Onu
havalı bir bardak. Ben bunları koyuyorum.
ona bir bakayım.
Koyuyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi böyle bir şey vardı. Bunu aldım ve
Evet, şimdi ben de çırpıyorum arkadaşlar.
vay, köpürtme sesi. Biraz daha bunun içine şimdi süt koyuyorum.
Efendim?
Köpürtme sesi dedim.
O zaman ben çırparken çırpayım.
<laughs> Evet, takamadım ama şu anda. Çok değişik bir şey bu da. Evet, şu anda oldu. Şimdi bu sütü bunun içinde güzelce köpürtüyorum. Bu arada böyle bir şey gördüğünüz gibi. Bunu böyle çekiyorsunuz burada. İçindeki şey dönüyor ve sütü köpürtüyor.
Evet arkadaşlar, şimdi benim de oldu.
Efendim? Efendim?
Şimdi benim de oldu arkadaşlar. Benimki böyle oldu. Şimdi bunu bardağa koyuyoruz ve ben de dizayn işlemine geçiyorum.
Şimdi ben bunu bu burada olmayacak gibi.
Gördüğünüz gibi sizlerin huzurunda.
Koyuyoruz. Biraz döküldü.
Şimdi burada bir tane şişe var. Ben bunun içine koymaya bunu bunun içine koymaya deneyeceğim.
Evet, silerek halledeceğiz artık.
Bu şişenin içinde daha güzel köpürür diye düşünüyorum.
Bekle kanka. Şunu, bunu tekrar eski yerine koyuyorum. Sonra daha fazla işim geçmek için.
Şimdi arkadaşlar şişenin içine sütü koydum.
Tabii daha göstereceğim.
İkinci yöntem. Birinci yöntem işe yaramadı. Bunu çalkalıyoruz. Lan dökülmesin. Evet, şu an çalkalıyoruz.
Koydum. Şimdi bunu sadece süsleme işlemi kaldı. Şimdi ben şiş yapacağım arkadaşlar.
Evet, bunu güzelce köpürtmek gerek.
Arkadaşlar. Hatta
Köpürtüyoruz şu anda. Spor da yapıyoruz aynı zamanda tabii.
arkadaşlar üstüne birazcık kiraz koyacağım. Dizayn olarak ben çok güzel bir şey olacağını düşünüyorum.
Of, güzel köpürdü ha. Şimdi
Şimdi elimle bisküvi kıracağım. Bisküvi kırarak e, böyle toz taneleri yapacağım. Bisküvi toz taneleri ve bunun üstüne serpeceğim. Ben daha önce bir tatlı keşfetmiştim. Bunu kendim yapmıştım. Böyle dondurmanın üstüne peynir tatlısı seriyorsunuz arkadaşlar. Onu da ben sonraki videolarda gösteririm. Kaya ile beraber yaparız.
şimdi gördüğünüz gibi şöyle görüyor musunuz? Tabii şurası köpük oldu full. Şimdi süslemeye geleceğiz sırada. Evet, en zor kısma geldik. Şimdi şöyle bir dondurmayı ben alırım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben süsleme kısmında ilk dondurma attım.
Bunun üstüne.
Ve bir kırdım. Yani kırdım derken ezdim böyle.
Evet, bir adet dondurmayı ben şu an bunun içine koydum. Sonra çubuk kraker var burada. Çubuk krakerlerimi açıyorum. Evet. Şöyle çubuk krakerlerden iki tane alıyorum. Bunları bu şekilde şöyle yerleştiriyorum. Çok güzel şu anda. Sonra şurada biraz jelibon var. Jelibonları üstüne ekliyorum. İnşallah batmaz. Batıyor bunlar. Ne yapacağız bunları? Şöyle. Şu dondurmanın üstüne.
Arkadaşlar ben biraz çikolata koyuyorum.
Evet, şu ben şu an jelibonlarımı ekledim. Tamam. Sonra Böyle bisküvi gibi bir şey var. Bisküvi gibi bir şey değil aslında. Bisküvi. Şöyle bir şey. Bunu bunlardan şöyle bir tane şu köşesine
Evet, şimdi burada arta kalan fazlalıkları
inşallah batmazsa bunu koydum.
daha güzel görünüm olsun. Hatta ben onları yiyeyim.
Şöyle koydum. Evet, şu an çok güzel görünüyor. Şöyle bir kekim var. Kekten keki açıyorum. Şöyle şunun yarısını koyacağım.
Şimdi ben kirazlarımı yıkayacağım arkadaşlar.
Oo, kekin içine yalnız bakar mısınız? Çok güzel çikolata var. Keki de şöyle kürdanla batırsam daha güzel olur. Evet, şöyle
Arkadaşlar kirazlarımı yıkadım.
keklerimizi böyle yaptım. Şöyle şuraları bir şey bir saniye.
Ben bunu yiyeyim.
Şöyle bunun buraya tahminen oturması gerek direkt. Evet, çok güzel oldu. Şimdi üstüne şöyle bir kakao serpeceğim. Kakao.
Şimdi kürdanlara e, muzlarını yerleştiriyorum arkadaşlar. Yani şiş dürüm gibi şeyler yapıyorum şu anda.
Benimki şu anda gerçekten mükemmel oldu. Çok güzel görünüyor. Tabii şu an tam göremiyorsunuz. Aa, kekim düştü. Ben bunu yerinden kaldırmayacağım. Şu anda kusura bakmayın. Böyle burada ben bunu şimdi fotoğrafını çekeceğim. Ben bitti. Şu an benim hazırım ben Kuzey. Seninki bitti mi şu anda? Bu arada mutfağın ağzını ettik.
Benimki de bitmek üzere. Benim de çok az kaldı, yani aşırı az kaldı.
Çok
Hemen güzel şeyler yapacağım.
çok güzel görünüyor benimki. Şu an içmemek için kendimi zor tutuyorum. Harika görünüyor. Şöyle bir de üstüne küçük bir tane çilek koyayım.
Şu anda arkadaşlar benim koyduğum çikolatalar içinde eriyor. Yani eriyor derken içine gömülü şu anda. Şimdi
Evet, benimki çok güzel oldu. Ben hemen bozulmadan bunun bir fotoğrafını çekeyim de. Şuraya alıyorum. Burada daha güzel bir şekilde fotoğrafını çekeceğim.
arkadaşlar burada fotoğrafları kank_lar e, şeyinde verebilirsiniz.
Instagram hesabımızda görebilirsiniz.
Instagram hesabımızda evet.
Evet. üç sen
Arkadaşlar şu anda içine koyduğum her şey içine gömüldü. Bence güzel bir şey.
benimki şu an hazır. Tamam, benim şu an derdim bitti. Seninki de bittiyse videoyu kapatabiliriz.
Evet arkadaşlar, ben böyle bir şey yaptım.
Evet. Arkadaşlar evet, Kuzey'inki de şu an çok güzel görünüyor. Ee, bu foto fotoğrafları Instagram'ın e, kank_lar hesabında bulabilirsiniz. E, oradan e, yorumlayabilirsiniz. E, hangisi daha güzel olmuş diye. Instagram hesabını açıklamada bulabilirsiniz.
Arkadaşlar ben de hemen fotoğrafımı çekiyorum.
E, aynen. E, o zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.